Canlı yayınlarımız devam ediyor. Şu anda AK Parti'nin önündeyiz. E, kapı açık ama fazla bir kalabalık yok. Muhtemelen Milliyetçi Hareket Partisi'nin oradalardır veya seçim koordinasyon merkezlerindedir. Biz yine de burada canlı yayınımızı size aktarmak istiyoruz izleyicilerimize. Yanımda yine üstad gazetecimiz, emektar, deneyimli, tecrübeli Yakup Boncuk var. Yine son gelişmeleri, son notlarını paylaşacak bizimle. E, evet Yakup Üstadım, neler söyleyeceksin? E, son şeyleri alalım. AK Parti'nin önündeyiz. Bir değerlendirme alalım. Bir de son verileri paylaşırsan izleyicilerle sevinirim. Buyurun, söz sende.
Tarsus'ta yarışan iki büyük partide bekleyiş devam ediyor. Taraftarları partilerin önüne yığılmış durumda. Hem C H P'nin önünde hem M H P'nin önünde. Biz Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı AK Parti'nin önüne geldik şu anda. AK Parti'nin kapısı açık ama parti binasında pek kimse yok. Burada olan arkadaşlar da M H P ilçe binasının önüne gitmişler. Yani Cumhur İttifakı'nın ortağı olan diğer partinin önündeler. Mahmut Tat Başkan az önce geldi, parti binasına çıktı. Yorum yapmak için henüz erken dedi. Yanında eski milletvekillerimizden Baki Şimşek Bey de vardı. Tabii şu anda bekleyişteler. C H P'de de fazla bir şey yok. Orada da bir bekleyiş sürüyor ama C H P'liler e, yani bayram yapmaya hazırlanıyorlar bir görüntüsünü biz orada izledik. Şu anda ben az önce size sonuçlardan vermiştim. Az önce bir Bolatlı köyünden bir sonuç geldi. Daha önce mesela Bolatlı köyünde genelde M H P ağırlıklı oylar çıkardı. Bu defa baktım C H P'ye yedi yüz küsur oy çıkmış, tam net olmamakla birlikte. Ama M H P'ye yüz altmış dokuz oy çıkmış. Yani çok fark gözüküyor. Bu biraz inandırıcı gelmemişti bize. Yalnız bir araştırma yaptık. Bolatlı köyünün yan kenarında bir yeni mahalle oluşmaya başladı geçtiğimiz yıllarda bildiğiniz gibi. Buraya Siirt'ten gelen doğulu kökenli insanlar yerleşiyor. Tabii onlar da ikametini buraya aldırdığı için artık Tarsus'ta oy kullanıyorlar. Bu aradaki yani beş yüz altı yüz fark, beş yüz fark, altı yüz olmuyor da beş yüz fark veya dört yüz elli fark da bu Siirtler Mahallesi'ndeki oylardan kaynaklanıyor. Yani bunu abartı gibi görmeyin. O da normal yani. Çünkü oradaki Siirtli vatandaşlarımızın oy vereceği parti yüzde doksan dokuz C H P olarak ön plana çıkıyor. Veya DEM Parti girseydi DEM Parti'ye vericilerdi. C H P ile ortak girdikleri için C H P'ye vermişler. Yani bu fark oradan kaynaklanıyor. Yani bir yalan yanlış olmasın diye biz de araştırmamızı yaptık. Bizim de bu çıkan sonuç bu. Tabii bunlar hep tüm sonucu yansıtmaz. Çünkü diğer dağlık köylerden oylar gelecek. Yeniceğit tarafından, Huzurkent tarafından. Gerçi Huzurkent Tarsus'a bağlı değil mi? Onun yanında Tarsus'a bağlı köyler var. Bu köyler geldiğinde durum netleşecek. Şu anda M H P de bekleyişte. C H P'nin önünde de stand kuruldu. Onlar da işte her an bayram yapabilecek havasındalar.
Evet, teşekkür ediyoruz Yakup Boncuk'a. Ben de hemen kısa bir değerlendirme yapayım. Yine tekrar edelim. Şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi AK Parti Tarsus İlçe Başkanlığı'nın önündeyiz. Burada bir sessizlik var. Dediği gibi Yakup Boncuk'un da belirttiği gibi muhtemelen ortaklar olan Cumhur İttifakı'nın M H P tarafındalar veya seçim koordinasyonundalardır. Oradan takip ediyorlardır. Biz de sahada yine Yakup Boncuk'la beraber e, dolanacağız. Hemen hemen herkese uğrayacağız. Zaman zaman canlı yayınlarımızı tazeleyeceğiz. Bu konuda takipte kalın. Elimize geçen verileri sizlerle paylaşacağız. E, onun için şu anda burada yayınımızı sonlandırıyoruz. Birazdan Evet. Bu arada yaklaşalım, bir yaklaşalım. Arkada bir canlılık var. Evet, bir burada bir şey var gördüğünüz gibi. Evet, gençler kaçıyor. İstemiyoruz bu görüntüleri. Gel şöyle kameramanım, gel. Gel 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 gel. Evet. Gençler. Tamam tamam gençler, tamam, sakin olun, sakin olun. Tamam tamam, evet. Evet, gördüğünüz gibi canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Kardeşim tamam, sakin. Sakin gençler, sakin. Canlı yayındayız, sakin. Sakin, bu tarafa geçin. Evet gel. Arkadaşlar böyle geçin. Tamam, canlı yayındayız, hadi. Tamam. Evet. Tamam, bu tarafa geçin.
Geçin bu tarafa. Geçin bu tarafa.
Evet, gördüğünüz gibi canlı yayında şu anda AK Parti'nin önündeyiz. Gençler bir e, aksiyon aldılar ama hemen müdahale ettiler yetkililer. Yetkililer hemen müdahale ediyorlar. Gençler biraz daha sakin. Evet. Evet, hemen müdahale ettiler yetkililer. Ben de teşekkür ediyorum sana. Şöyle bir alalım, AK Parti'nin önündeyiz. Gençler biraz heyecanlı, böyle bir atmosfer oldu. Bir değerlendirme alalım senden de canlı canlı.
Ya işte provokatör eylemler yaparaktan, işte zafer işareti yaparaktan geçen arkadaşlarımızı tahrik etme derdindeler. Bunlar alışkınız, seçim döneminde olur böyle şey.
Ben e, teşekkür ediyorum sana bu duyarlılığından dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, gördüğünüz gibi hemen tatlıya bağladılar. Bir problem yok burada. AK Parti'nin önündeyiz. Görüntüler devam edecek. Biz de beraber yürüyerek şöyle bir eşlik edelim. Evet, ya da e, yayını tazeleyelim. E, birazdan yine yayınlarımız devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Takipte kalın.
Akkoza T V mi? Kürt Türk kardeştir. Bak Türk çocuklarına.
Kes.